Bu başlığı bir yerden hatırlıyor gibiyiz. Hatırlarsınız geçen yıl iki bin yirmi bütçesi açıklanırken bu bütçede emekliler, E Y T mağdurları, asgari ücretliler yok demiştik. Yine Ankara Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu C H P Sözcüsü Bülent Kuşoğlu iki bin yirmi bir yılı bütçesinin toplumun geniş kesimlerinin ihtiyaçlarını karşılamaktan uzak olduğunu belirtiyor. bir trilyon dört yüz kırk altı milyar lira büyüklüğündeki bütçede sosyal güvenlik prim ödemeleri dahil personel giderlerinin üç yüz seksen bir milyar lira, cari transferlerin beş yüz otuz altı milyar lira, faiz giderlerinin yüz yetmiş dokuz milyar lira olduğuna işaret eden Kuşoğlu, bu üç kalemin toplamının bir trilyon doksan yedi milyar lirayı bulduğunu belirtiyor. Yani açık ise iki yüz kırk beş milyar lira. Daha fazla bilgiye gerek var mı diyor. Esnaf, köylü, memur, işçi, emekli, işsiz kendine bir şey var mı diye boşuna bütçeye bakmasın. Onlara kaynak bırakılmamıştır. En azından bir buçuk trilyon liralık bütçe yapılmalıydı. Açık büyüdü ancak ekonomik kriz, pandemi döneminde hem piyasa hareketlenirdi hem vatandaşa biraz daha para verilirdi diyor. Bütçe orta vadeli planla uyumlu değil. Planda kamu harcamalarının artacağı belirleniyor. Bu bütçede o da yok diyor. Bütçenin gelirlerine bakıldığında dokuz yüz yirmi iki milyar lira vergi beklentilerine işaret eden Kuşoğlu, özel tüketim vergisinden iki yüz on üç milyar lira hedeflendiğine dikkat çekiyor. Vergi gelirlerindeki artışa vurgu yaparak bunlar hep halktan alınacak. Bütçe halka bir şey vermiyor, aksine halktan alıyor diyor. iki bin yirmi bir bütçesinde hazine garantili imkan ile dış borcun ikraz limiti ile borç üstlenim taahhüt limitleri de yer aldı. Gelecek yılda garanti imkanı ve dış borcun ikraz limiti dört buçuk milyar doları aşmayacak diyor. Hazine ve Maliye Bakanı da ancak dört buçuk milyar dolara kadar borç üstlenim taahhütünde bulunabilecek diyor arkadaşlar. Yani işin özü iki bin yirmi bir bütçesinde emekli yok, E Y T yok, asgari ücretli yok, işçi yok, çalışan yok, çiftçi yok. Ne yazık ki varsa yoksa borçlar var, varsa yoksa vergiler var arkadaşlar. Umuyoruz bu durum bir an önce değişir. Umuyoruz. E Y T mağdurları, emekliler, asgari ücretliler artık daha çok düşünülür arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünde düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.